Kendi zayıf taraflarımızla yüzleşmek mesela. Yani bu da mesela bizim kültürde çok hani yaygın bir şey değildir. İnsanın kendini kandırması daha kolaydır.
Etki. Yaptığınız her işte ben nasıl bir değer üretiyorum diye bakın. Etki yaratmadığınız hiçbir şeyin değeri yoktur. Nietzsche der ki zaman zaman sakin kalın, oturun, zihninizi temizleyin. Bunu bir baca temizliğine benzetir. Bacanızı temizleyin ve ben sırtımda değer üretmeyen hiçbir şey taşımak istemiyorum deyin ve yaptığınız her işte bir etki yaratmaya çalışın.
Kötü alışkanlıklarınızı bırakın ama en kötü bir alışkanlık var, önce onu bırakın. İnsanın en kötü alışkanlığı, hele bu devirde gittikçe artan şikayet dediğimiz bir alışkanlık. Şikayet eden insan harekete geçemez. Şikayet ettiğinizde suçu dışarıya, şartlara, ekonomiye, siyasilere, anne babaya, okula, öğretmene, zamana, coğrafyaya herhangi bir şey atabilirsiniz. Ve attığınız zaman da mevzu sizden düşer. Dolayısıyla şikayet ede ede yan gelip yatıp hayatın acısını sindire sindire çekmeye devam etmek isteyebilirsiniz. Ama bu kendi hayatımızı tasarlarken çok iyi bir seçenek değil. Şikayet etmediğinizde ne yapacaksınız?
Bir bünyeden şikayet çıkınca yerine doğal olarak hemen bir şey dolar. Bunun adı biliyorsun cesaret. Şikayet giderse cesaret gelir ve biz harekete geçeriz. Cesur insanlar, cesaretle adım atan insanlarda ise duygusal istikrar otomatikman yükselir. Çünkü duygusal istikrar cesaretten beslenir, şikayetle maalesef hak ile yeksan olur.
Nasrettin Hoca demiş ya, sen de haklısın, sen de haklısın. Herkes haklı. Mühim olan empati. Birbirini ötelemek çok kolay bir şey. Husumet, e, düşmanlık çok kolay bir şey. Herkesin doğrusu doğru çünkü. Ama birbirini anlamaya çalışırsan yakınlaşırsın. Birbirini ötelersen ayrışır gidersin. Bundan da hiç kimse bir fayda bulmaz.
Adamın bir pazar günü uyanmış ve kararlı o gün pijamasını dahi çıkarmayacak, evden çıkmayacak, dinlenecek. Bir emekçi bütün hafta çalışmış. Ama oğlu gelir yanına. Baba, bugün pazar, söz verdin sinemaya gideceğiz. Anımsar, oğluna söz vermişti. Ama dışarı çıkmak istemiyor. Bir bahane bulmalı. Elindeki gazete o gün okurlarına bir dünya haritasını armağan olarak vermiş. Adam dünya haritasını alır, puzzle parçaları gibi yırtar, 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 çocuğun önüne koyar. Oğlum git odana dünyayı düzelt, söz. İşim bitince sinemaya gideceğiz.
Çocuk nereden bilsin dünyayı? Çocuk sinemaya gideceğiz lafını duydu ya. Kağıt parçalarını kucaklar, odasına gider. beş on dakika sonra bir ses. Baba bitti gel. Koridoru uçarak geçer adam. Bakar çocuğun odasında dünya haritası bütün parçaları doğru olarak yerleştirilmiş bir şekilde yerde duruyor. Çocuk da başında. Baba hadi tut sözünü, çıkar pijamanı, sinemaya gidiyoruz. Oğlum ne sineması? Bunu nasıl yaptın? Çocuk şu yanıtı verir. Çok kolaydı baba. Verdiğin dünya haritasının tam arkasında bir insan resmi vardı. İnsanı düzeltince dünya da düzeliyor.
Açıkçası dönüşüm ve gelişim e, kavramı benim için tam olarak birlik olmak demek. E, birlikten kuvvet doğar diyorum. Ve dönüşüm ancak ve ancak birlikte başarabileceğimiz bir şey. Haritailesi'nin birlik olma konusunda bizim için çok büyük bir şans olduğuna inanıyorum. Yalnızca meslekte değil, e, hayatımızın her alanında bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek, hatalarımızı, eksiklerimizi gidermek istiyorsak öncelikle kabul etmemiz gerekmektedir. Bir işi bitirmenin yarısı başlamaktır. Az önce de söylediğim gibi kabul bir sorunun çözülmesindeki ilk adımdır. Konfor alanımızdan çıkıp büyüme alanımıza geçiş yapmak istiyorsak öncelikle sorunlarımızı kabul etmemiz gerekmektedir. Benim için çok önemli olan bir konudan başlamak istiyorum. E, cinsiyet eşitsizliği. Sadece mesleğimizde değil aslında sektörümüzde de yadsınamayacak düzeyde bir cinsiyet eşitsizliği yaşamaktayız. Ben harita mühendisi bir kadın olarak mesleğim gerektirdiği tüm şartlara kendimi uygun ve yeterli görüyorum. Umarım ortak bilinçle bu önyargıları değiştirebiliriz. İkinci olarak mesleğimizin değersizleştirilmesine göz yummamamız gerektiğini düşünüyorum. Hep birlikte bu değersizleştirme politikasının karşısında durmamız gerektiğine inanıyorum. Birlik olursak başarabileceğimizi biliyorum.
E. E. Cummings'in bir şiiri var, der ki, seni diğerlerinden farksız yapmaya çalışan bir toplumda kendin olarak kalabilmek savaş ister. Bu bir başladı mı hiçbir zaman bitmez. Bu yolculuğa çıktığının farkında olan kişi işte savaşçıdır. Niyetinin saflığını keşfetmesi lazım. O da şu: gönlümün adamı olacağım. Tabii gönlünün adamı olmak demek şu, içindeki bizi de keşfedeceksin. Çünkü yaşam bir ekip işi. Gerçekten kendin olgun ve özgür olduğu zaman aileni keşfedersin, sevdiklerini, dostlarını keşfedersin, ülkeni keşfedersin, insanlığı keşfedersin, kuşu keşfedersin, çiçeği keşfedersin ve merhaba yaşam dersin. Ama o senin merhaban olur, başkasının değil.
Evet. İnandığımız amaç uğruna karşılık beklemeksizin çalışmaya, çabalamaya, üretmeye ve gelişmeye açık olmayı ifade ediyor. Bireysel olarak kendimizi her zaman geliştirmeye açık olmalıyız. Mesleğimizle ilgili gelişmeleri takip etmeli ve araştırmalar yapmalıyız. Toplu olaraksa politik, sosyal, ekonomik alanda sektör olarak etkili olabilmek için vakıf, oda, organizasyon gibi topluluklara ihtiyacımız var. Mesleğimizde bu eksiklikleri kapatmalı ve söz sahibi, hatta lider olmalıyız. Akışa bırakmamalıyız, yön vermeliyiz. Değişim ve dönüşüm için birlikte çabalamalıyız. Mesleğimizi bu şekilde güçlendirebiliriz.
Başkalarının hayatlarını yargılamak, o hayatları anlamaktan daha kolaydır. Oysa ben olsam yapmam dediğiniz şey, sen de olsan yapmak zorunda kalacağındır.
Mutluluk sürekli mücadele demek. Mutluluk bir şeyleri alt etmeye çalışmak demek. Mutluluk her defasında sizin karşınıza konan engelleri, duvarları hatta aşabilmek demek. Bunları yaptığınız zaman mutlusunuz zaten. Hiçbir şey yapmadığınız zaman oturduğunuz yerde ne mutlu olabilirsiniz ne de mutsuz.
Ortaokuldan beri inşaat sektöründe çalışmak istediğimi biliyordum. Tercih sürecinde sektördeki farklı meslek gruplarından tanıdıklarım harita mühendisliğinin avantajlarını ve dezavantajlarını bana anlattı. Üniversite öğrenimi başladıktan sonra mesleğin ayrıntılarını da öğrenmiş oldum ve mesleğimi çok sevdim. Buradan da mesleği seçmemde ve sevmemde katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hayatımda da mesleğimde de her zaman çok yönlü biri olmaya çabaladım. Çocukluğumdan beri farklı sosyal aktivitelerin yanında uzun yıllar takım sporu yapmış olmam dolayısıyla takım sporunun gerektirdiği görev bilinci, dayanışma, işbirliği gibi konularda yetenekliyim. Zaten haritanın tam anlamıyla bir ekip işi olduğunu düşünüyorum. Yabancı dilimi geliştirmek için dersler alıyorum. Yüksek lisansa hazırlanıyorum ve aynı zamanda farklı programlarda kendimi geliştiriyorum. Haritailesi Vakfı, yeni mezun mühendisler için meslekteki profesyonellerle tanışmak, network oluşturmak, sektörün gidişatı hakkında bilgi edinmek, kendimizi ve mesleğimizi geliştirmek için kaçırmamamız gereken bir fırsat. Düzenlenecek eğitim ve konferanslarla meslekteki güncelliğimizi koruyabiliriz.
Ayrıca baktığımızda birçok yeni mezun umutsuzluklar içerisinde. Haritailesi Vakfı'nın sadece sektörün var olan durumunu değil, biz gençler yani sektörün geleceği için bir umut ışığı olarak görüyorum. Yapacağımız çok şey var ve bizler bunu başarabilecek güce sahibiz. Bu gücün içine kadınlar ve gençler kesinlikle dahil edilmeli. Umuyorum ki birlikten kuvvet doğacak, mesleğimiz adına hep birlikte sağlam adımlar atacağız.
Öyle yaratılmışız ki, ben kendi inancım içinde konuşuyorum, öyle yaratılmışız ki olabileceğin yolda biraz geliştiğin zaman sen mükafatlanıyorsun. Hemen fark ediyor sistem ve ona göre e, endorfin salgılıyor. Ve mutlu oluyorsun, ödüllendiriliyorsun yani. Olabileceğinin en iyisi olma yolunda başladığın zaman yolculuğa içinde bir kıpırdama oluyor, bir şükür duygusu oluyor. Biliyorsun, bir tarafın biliyor ki doğru yoldasın.
Bak Mevlana'nın ne güzel bir şeyi var, sözü var. Yani bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar, bitmez dediğin dertler gider, bitmez dediğin zaman geçer. Ama hayat öyle bir şey ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerekir. Onun için insan hayal ettiği müddetçe yaşayacaktır. Yani hayallerini bir insan bir gün kavuşur. Ben de onu yaşadım işte, gördüm.
Mesleğine değer katmaya var mısın? Harita ailesi, harita ailesi. Mesleğine değer katmaya var mısın?